Şebnem Ferah'ın şarkısını çoğunuz bilir. Gunaydin sevgilim diye başlar. Son birkaç gündür tamamen söylediğim bu aslına bakarsanız. Burada bahar artık kendini hissettirmeye başladı ve göreceğiniz üzere yaprakları artık ışkın vermeye başladı. Ne zaman umutsuzluğa kapılsam aklıma hep doğa gelir aslına bakarsanız. O kurumuş kahverengi dallardan yemyeşil umudu çıkaran bir düzen vardır doğada. Ve o yüzden sabret derim, sabret gönlüm, sabret. Velhasıl kelam bahar artık geliyor Karadağ'a. Doğa hızlı bir uyanış içerisinde. Dün seranın içerisine girdiğim zaman 35 dereceye görünce seranın içinde dedim eyvah. Ve açtım artık kenarlarını. Gece açık bıraktım ama sabah geldiğim zaman biraz serin de ondan dolayı sonraki bir hafta en azından öğleden sonra 4 gibi kapatıp sabahleyin de 9 gibi açmak niyetindeyim. Hani en azından bebekler biraz daha kendisine gelsinler istiyorum. Şapşik salyangozdan sonra pek az salatalığım kaldı. Olsun, yine çıkartırız. Yine yaparız. Domateslerim çıkmaz, çıkmıyor falan diyerek bayağı bir ekmişim. Hani sanırım bayağı bir salamura ya da konserve domatesim olacak önümüzdeki kış için. Dünkü yumurta kabuklarına da yeni tohumlarımı ektim. Kabak çeşitleri ve domates çeşitleri ağırlıklı şu anda tohumlar, çıkan tohumlar. Ve biber çeşitlerim de var aynı şekilde. Görünüşe bakılırsa böyle devam edersek eğer bu yaz ve bu kış ben pek aç kalmam diye düşünüyorum. Maliyetleri bayağı bir kısarım diye düşünüyorum. Bir tane daha lahana bitirdim. O lahanayı da getirdim, gömdüm. Hani en azından tohum dahi alabilsem benim için bir avantaj olacağı inancındayım. Kasım ayında Edirne'den aşırmış olduğum işte barbunya, bakla ve fasulyeler de azimle çıkıyorlar. Ben de mutlulukla onların büyümesini izliyorum burada. Soğanlarım baya baya büyüdüler. Yeşilliklerim boyatmadılar. Ispanaklar, yeşillikler boyatmadılar. Ondan dolayı birazcık da açtım. Diğer lahana gördüğünüz üzere bayağı bir coşmuş vaziyette. Hani neredeyse yapraklarını koparsam salata yapabilirim. Bir salatalık oldular gibi. Böyle böyle eğleniyoruz. Şunlar yine aynı şekilde yeşil salatalık, yeşil kabaklar, bamyalar. Peoniler hala çalışmadı. Bekliyorum. Geçen markete gittiğim zaman siyah ya da bordo fesleğen ve kıvırcık marul aldım. Benim marul tohumları çünkü ölmüşler. 2 yıl bekleyince burada ekilmeye dayanamadılar tabii ki. Velhasıl kelam cennetimde böyle devam ediyoruz ve dediğim gibi hani sık sık Şebnem Ferah'ın şarkısı aklıma geliyor. Gunaydin sevgilim, günaydın sevgilim diye Doğa Ana'ya bağırasım geliyor.
Yine bir şehre, Pakarasa'ya gidip geldik Haylaz'la. Paşam, yani ben onlara prensim ve prensesim dedikçe sanırım prens ve prenses olduklarını düşünüyorlar. Biraz daha böyle itilmiş kakılmış moduna girmek <laughs> düşüncesindeyim bundan sonrasında. İnanılmaz hassaslar. Özellikle oğlan inanılmaz hassas. Bir bebek gibi zaten hep omuzumda. Bebekliğinden beri hep omuzumda. Canları sağ olsun, ben razıyım da daha da kalıyorum zaman zaman. Velhasıl Doğa Ana, çocuklarım, Zelcestan ve ben. Günaydın sevgilim.